Merhabalar, bu videoda Türkçe'ye kitlesel çevrimiçi açık ders diye çevrilen Massive Open Online Course ya da MOOC'lardan bahsedeceğim. MOOC'lara geçiş yapmadan önce çevrimiçi ders ortamlarından kısaca bahsetmek istiyorum. Öğretim Yönetim Sistemleri ÖYS ya da Learning Management System LMS olarak adlandırılan bu sistemler ders materyallerinin paylaşılması, ödevlerin yürütülmesi ve tartışma gibi çeşitli ders etkinliklerinin verilmesini sağlar. Piyasada birçok ÖYS mevcuttur. Bunlardan bir kısmı ücretli, bir kısmı da ücretsiz açık kaynak yazılımlardır. Yaygın olarak kullanılan LMS'ler arasında WebCT, Blackboard, Moodle, Canvas ve Sakai yer almaktadır. MOOC'lar ise mevcut bir ÖYS ya da LMS üzerinde yürütülen açık derslere verilen addır. İfadede geçen kitlesel anahtar kelimesi bireysel farklılıklar ve kültürel farklılıklar çerçevesinde derslerin yürütülmesi gerektiği, kitlesel olarak yürütülmesi gerektiği, açık anahtar kelimesi öğretimde engellerin ortadan kaldırılması gerektiği, çevrimiçi anahtar kelimesi derslerin çevrimiçi platformlarda yürütülmesi gerektiği ve ders ya da course ifadesi ise bu süreçte pedagojik yaklaşımlardan yararlanılması gerektiğini ifade etmektedir. Bu yönüyle MOOC'lar yaşam boyu öğrenme felsefesine de uygun şekilde tasarlanmıştır. İlk MOOC 2008 yılında kurulmuştur. Ardından 2012 yılında yaygınlaşmıştır ve bugün geldiğimiz noktada da sıklıkla kullanılmaktadır. Kurulduğu günden bugüne doğru uzaktan öğretime yönelik ciddi bir ivme kazandırmıştır. Yine LMS'lerde olduğu gibi ücretli ve ücretsiz versiyonları mevcuttur. Bir örnek verecek olursak, 2011 yılında Stanford Üniversitesi'nde bilgisayar bilimlerinde Artificial Intelligence ya da yapay zeka adında bir derse 3-4 ay gibi kısa bir süre içerisinde dünya genelinden 160 bin tane kayıt yapılmıştır. Bu 160 bin kişi içerisinden ise 23 bini 10 haftalık eğitim sürecini tamamlayarak, öğretim sürecini tamamlayarak gerekli sertifikaları almıştır. Kitlesel çevrimiçi açık derslere, bugün itibariyle yaygın olan kitlesel çevrimiçi açık derslere bakacak olursak, bunlara edX, Coursera, Udemy ve Udacity örnek olarak verilebilir. edX, MIT ve Harvard Üniversitesi'nin işbirliğiyle kurulmuş bir platformdur. İçerisinde farklı disiplinlerden birçok ders yer almaktadır. 120'den fazla içerisinde dünyanın önde gelen üniversitelerinin de yer aldığı kuruluş tarafından desteklenen bir projedir ve 20 milyonun üzerinde de kullanıcıya sahiptir.
Coursera ise Stanford Üniversitesi tarafından geliştirilmiştir ve bugün itibariyle 200'ün üzerinde üniversite tarafından desteklenmektedir ve 60 milyon üzerinde de kullanıcıya sahiptir. Udemy ise edX ve Coursera'ya göre biraz daha farklı özel bir girişim tarafından başlatılmıştır. İçerisinde ücretli ve ücretsiz derslerin yer aldığı bir platformdur ve 35 milyonun üzerinde de kullanıcıya sahiptir. Son olarak Udacity ise daha çok yaparak öğrenmeye dayalı, iş odaklı çözümlerin yer aldığı derslerin sunulduğu bir ortamdır. Bu dört platform da diğer MOOC'larda olduğu gibi genellikle sertifika programı verir. Vardır, sertifika programı vardır ve sertifika verir dersleri başarılı bir şekilde bitirenlere. Fakat bu sertifikalardan da ücret talep etmektedir. Yine ortak noktası herkese açıktır bu dersler. Bizler de bu süreçte öğrencilerimizi bu gibi ortamlardan ders almaya teşvik edebiliriz. Bazen de bizim profesyonel gelişimimiz için yine bu ortamlardan farklı dersleri alabiliriz. Faydalarına bakacak olursak yüksek öğretime erişimi artırır. Yani yüksek öğretimde verilen derslerin birçoğu farklı üniversitelerden, dünyanın önde gelen üniversitelerinden bu ortamlarda verilmektedir. Dolayısıyla bu derslere erişimi kolaylaştıracaktır. Formal eğitime uygun bir alternatif sunmaktadır. Yine online olarak normal formal eğitimde aldığımız dersleri online ortamlarda alabiliriz. Sürdürülebilir bir gelişim sağlamaktadır. Sadece okullarda ya da belli bir yaşa ait değil de her yaştan insanın her yerde istediği zaman bu derslere erişimi mümkündür. Dolayısıyla da esnek bir öğrenme deneyimi sunmaktadır. Bu gibi ortamlarda dünyanın farklı yerlerinden katılımcılar yer alacağı için aslında çevrimiçi işbirliği de mümkündür. Bütün bu özelliklerinden dolayı da yaşam boyu öğrenmeyi desteklemektedir. Değerlendirmesi yapılabilir. Diğer taraftan tabii bu süreçlerde MOOC'larda olası bir takım zorluklar da vardır. İlk olarak yoğun bilgi içeriğinde bireyler kaybolabilir. Eğer gerekli uygun rehberlik, geri dönüt yapılmazsa bireylerin bilişsel yükleri artacağı için öğrenmeleri de bu ortamlarda güçleşecektir. Diğer taraftan online ortamlarda eğitim, öğretim yapıldığı için bazı dijital becerileri de gerektirir. Katılımcıların fazlalığından dolayı öğretici açısından baktığımızda ise ders yürütmek zor olabilir.
Yine öz düzenlemesi düşük bireyler kısa süre içerisinde bırakabilir. Hani Stanford örneğinde verdiğimiz gibi 160 bin kişi başvurup bunlardan 23 bin kişi dersi tamamlamıştı. O diğer kalan büyük kısım ise büyük ihtimalle öz düzenleme becerisi düşük olduğu için dersi bırakmak zorunda kaldı. Ve son olarak da yabancı dil bilgisi gerektirebilir. Yine bu ortamlar global çapta dersler içerdiği için genellikle yabancı dil olarak İngilizce kullanılmaktadır. Dolayısıyla yabancı dil problemi olan bireyler için bu dersleri tamamlamak mümkün olmayacaktır. Sonuç olarak bakacak olursak ilk olarak LMS ile MOOC'u karıştırmamak gerekiyor. LMS'ler çevrim içi öğrenme ortamı yazılımları. Bu bir yazılım. MOOC'lar ise bu yazılımlar üzerine konumlandırılmış açık derslerdir. Ve de MOOC'lar son olarak yaşam boyu öğrenme fırsatı verir diye toparlayabiliriz.